Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beşte İstanbul saati ile on iki, on üç elli yedide olacak olan parçalı güneş tutulmasını konuşmak için birlikteyiz. Koç burcunda oluyor ve öncü bir burçta ateş elementinde bir tutulma yaşıyoruz ve tutulmamızın yükseleni de Aslan burcunda çok güzel bir akış var. Çünkü güneş zaten Koç burcunda yücelir biliyorsunuz. Ay ile beraber dokuzuncu ev planında, yani dünyaya açılma planı üzerinde muazzam etkilerini sunacak. Şimdi yükselenin aslan olması tabii ki kişisel kimliğimizle çok alakalı, kendimizi ortaya koyma şeklimizle çok alakalı, hatta uzakları keşfetmek, yeni dünyaları keşfetmek, bilmediğimiz alanlara girmekle çok e, ilişkili olacağımız bir dönem. Ve bir de tabii ki bu tutulmanın birçok konusu var ama en önemlisi, bana göre en önemli konulardan bir tanesi de Uranyen prensipteki Cupido ile el ele oluyor olması. Tam exact bir açı içerisinde olacak. Bu da yeni ilişkilerin, yeni bağlantıların, yeni yaşam dinamiklerinin başlıyor olmasına. Daha doğrusu tabii güneş tutulmaları da bir devrin kapanmasını da anlatıyor olduğu için e, belki atıl, artık işlevini yitirmiş bir periyodun tamamen tamamlanmasına, yepyeni bir takım başlangıçların da e, karşımıza geliyor olmasına işaret ediyor. Hem yükselenin güneşle e, ayla bu kadar güçlü olması, hem e, birbirleriyle çok güçlü bir ilişkide olması, hem de güneşin neredeyse en sevdiği evlerden bir tanesinde olması. Güneş dokuzuncu ve on birinci evi sever biliyorsunuz. Muazzam bir takım pozitif etkileri çalıştırıyor ve fakat tabii ayrıca bambaşka etkiler de var. Bunlardan bir tanesi Merkür'ün Koç burcunda retroda olması, hem de sıfır derecede olması. Ee, yani Koç noktasında ve Neptün'ün de Şeyat derecesinde, yani yirmi dokuz balıkta olması. Şimdi bu her iki konfigürasyon da biraz kafa karıştırıcı. Sanki bir taraftan çok iyi, çok pozitif bir şey varmış gibi görünürken bir taraftan da çok büyük bir belirsizlik ve kaos. Hem Merkür, Neptün farklı burçlarda ve farklı elementlerdeler. Fakat dip dibeler derecesel olarak baktığın zaman birbirlerinden etkilenmemeleri mümkün değil. Zaten Merkür Koç'tan retro yaptığına göre balığa doğru gidecek. E, bu arada Neptün de Koç'a doğru <laughs> girecek aynı zamanda. Ve böyle bir ateşle suyun element olarak düşünecek olursak da ateşle suyun böyle bir kıyasıya çakışması var diye düşünebiliriz. Tabii en temel olarak bu gökyüzündeki elementsel geçiş arkadaşlar bir taraftan çok yüksek, çok hararetli, çünkü güneş Koç, ay Koç, yükselen aslan, bir taraftan dünyaları böyle yerinden yıkabileceğimiz, işte bak ortalığı birbirine katabileceğimiz birçok faaliyette ve birçok eylemde bulunabileceğimiz konuları anlatırken bir taraftan da hayatın bir tarafı da daha doğrusu zihnen özellikle çok sakin, çok e, sezgisel, çok alıcı, çok spiritüel, öfkeyle asla hareket etmemek, fakat akışla beraber yaratıcı fikirler, ilhamlar, e, belki e, kişinin muhteviyatındaki içsel enerjisinde açığa çıkmayı bekleyen yaratıcı düşünceler, artık her neyse bunların da Merküryen bir sezgisellikle, Merkür-Neptün sezgiselliğiyle açığa çıkması gerekiyor. Şimdi burada temelde en önce arkadaşlar güneş tutulması bize şunu anlatıyor. Karşındakini bir anla. Neden? Çünkü Aslan Kova hattındayız. Ben ve diğerleri ya da biz diyen bir grup var ve o benle biz diyen grup arasında zaten bir Plüto da var yani. Aslanın üstünde, yükselen aslanın üstünde bir Plüto var. Yani demek ki karşı taraf çok baskın ya da karşı taraf çok yok edici bir enerjide. Ee, karşı taraftan kastım hayatınızı rekabet noktasına gelen herkes. Yani öyle bir bilinç var ki insanlık olarak karşımızda şu anda bu güneş tutulması daha da açığa çıkacak. Kalıpları olan, değişmeyi reddeden, kendi doğrularında direten ve böyle bir insan formunu bekliyorum senden diyen son derece plütonik bir enerji. Şimdi burada aslan ve koçla çıkmak zorundayız işin içerisinden. Yani bir taraftan kendimiz olmaktan da vazgeçmeyeceğiz tabii ki aynı zamanda. Fakat orta bir noktada, uyumlu bir noktada da buluşmamız gerekecek. İşte bu noktada arkadaşlar yükselen aslan, güneşin dokuzuncu planı aslında karşı tarafla olan her türlü ilişkimizde, bu iş ilişkisi olur, kariyer hayatımız olur, sosyal ve toplumsal ilişkilerimiz olur, politik gündemimiz olur, ekonomik gündemimiz olur, hukuksal gündemimiz olur veya birebir partnerlik ilişkimiz olur. Hiç fark etmez. My way, yani kendi yolumuz neyse onu bulmayı anlatan ve bunu da karşı tarafa dikte şeklinde de değil de özelliklerimizle, yaratıcı kimliklerimizle çözüm bulduğumuzda gösteren bir e, güneş tutulması enerjisi olacak. Çünkü ciddi anlamda bir kimlik kriziyle de karşı karşıya kalacağız. E, birçok insanın bu dönemde bu tutulma enerjisiyle e, tabii bir kuzey düğüm balığın da vermiş olduğu bir şey. Belki parantez içinde parantez açıyorum ama bu da çok önemli çünkü. E, ego törpülendiği, çok ciddi anlamda diğer insanların e, emrivakileriyle karşı karşıya kaldığımızı, hayatın üstümüzden tren gibi geçtiği de bir dönemdeyiz açıkçası. Şimdi bütün bunların içerisinde bunları yok sayarcasına sadece kendi yaratıcılığımıza güvenmek ya da ondan onun peşine gitmek gibi narsist bir duruş da sergileyemeyiz. Yani bir şekilde orta yolu bulmamız gerekiyor. Yani bu bir savaş değil, her şeyden önce onu anlatmak istiyorum. Fakat kimlik ortaya koymak, kendini varlık bilinci içerisinde açığa çıkartmak ve dünya üzerinde yerini bulmakla alakalı. Ben de böyle bir planda böyle bir insanım. Benim rengim de böyle, duruşum da böyle. E, saygı duyuyorum ve saygı bekliyorum noktasında kişinin kendi öz değerine, öz kimliğine ve öz saygısına ya da öz memnuniyetine güvenmesi aslında baktığınız zaman. Çünkü Güneş aslında kendini çok seviyor, beğeniyor bu yerleşimde. Fakat diğer insanlar o kadar e, yüksek perdeden e, itiraz ediyorlar veya bir takım taleplerde bulunuyorlar ki ister istemez bir çat, takım çatışmalar, kişilik çatışmaları, ego çatışmaları veya işte savaşlar vesaireler oluyor. İşte bu noktada arkadaşlar yaratıcı çözümleri ortaya çıkartmak açısından bu güneş tutulması Eski kurallarla artık yeni yollarda yürünmeyeceğini, burada eski, hatta Sabian sembolü bile öyle, antik sembollere yeni bir bakış açısıyla bakan bir bilim adamından bahsediyor. Yani eski kuralları kabul etmek ve fakat onlara yeni ve farklı bir perspektif getirmek, yeni bir bakış açısıyla bakmak zorundayız. Şimdi öğrenmemiz gereken temel konulardan bir tanesi, hiç kimseyi değiştiremeyeceğimiz, hiç kimse için onların bizden istediği, beklediği kalıba da giremeyeceğimiz aynı zamanda. Ve fakat aynı şekilde aynı planı da paylaşıyor olduğumuz için bu dünyada da yaşamanın hem de kendimizi ortaya koymanın bir yolunu bulmak zorundayız. İşte bu güneş tutulması arkadaşlar şunu anlatacak. Güney düğümü teraziden aslında bizi kopartıyor tam olarak. Güney düğümü başağa doğru getiriyor. Diyor ki başka insanlarla kendini kıyaslamaktan vazgeç. Sen kendi adında, kendi tadında bir renksin, kendi adında bir dokusun ve kendi varlığınla aslında mükemmelsin ve dünya üzerinde de her ne kadar diğer insanlar sanki seni yok sayıyormuş veya yok etmeye çalışıyormuş gibi görünseler de kendi varlığını ispatlamak için de buradasın. Kendine bir kere bunu yapmak zorundasın. O yüzden bir içine dön. Neptün, Merkür kavuşumu, Merkür tekrar balığa geri gel. Kendi içindeki kimliğini bul, keşfet. E, nedir bu kimlik? Sen kimsin özünde? E, nesin daha doğrusu? Kendini nasıl kimlik olarak e, tama, tanımlıyorsun? Bunu açığa çıkart ve buna göre dünyaya karşı bir duruş sergile. Ve bunun da illaki çatışmayla olması gerekmiyor. Mutlaka ki bu dünya düzeni içerisinde seninle aynı plana, aynı perspektif, aynı renklere sahip başka insanlar da var ve onlarla da bir araya gelebilirsin. Israrla belli bir grup, belli bir camia içerisinde olmaya ve kendini oraya kabul ettirmeye çalışma. Kendi özgün yolunu yarat diyor aslında gökyüzü. Ve bunu yaptığı zaman da insanın aslında çok büyük hem başarılara imza atabileceğinin altını çiziyor, hem de yeni ilişkiler, yeni dinamikler, yeni tekamül yolları ve yeni sınavlarla da üst plana çıkabilme şansını veriyor açıkçası. Gökyüzüne baktığımda Jüpiter'le e, ikizler on bir, on birinci evde, Satürn'ü zaten yönetiyor, Satürn dokuzuncu evde ve bütün balık stelyumunu yönetiyor. Venüs Neptün kavuşumu da var. Şimdi arkadaşlar bu biraz kendimizle ilgili kör olmak demektir. Yani burada biraz gerçekçi olmak gerekiyor. Yani kendimizi bir dev aynasında bir görmeyelim. Çünkü dev aynasında göründüğümüz gibi değiliz belli ki. Ve fakat diğer insanların bizi gördüğü yerde de değiliz. Bambaşka yerlerdeyiz. Daha daha e, yüksek bir alıcılığımız var. Daha yüksek bir sezgiselliğimiz var. Daha yüksek bir kanaldan aslında e, bilgi alıyoruz biz kendi içsel sezgiselliğimizden. Jüpiter ve Satürn'ün kendi arasındaki bu kare açı dünyaya açılma konusunda da özdeğerli ve özgüvenli olmamız gerektiğini söylüyor. Bunu yaptığınız işle bağlantılı olarak çıkartabilirsiniz ortaya. Mesela yaptığınız iş size sıradan mı görünüyor? Yani bunu zaten herkes mi yapıyor diyorsunuz? Hayır, herkes o işi yapıyor olabilir ama sizin oraya koyduğunuz bir renk, bir doku, bir tat var. Veya işte dünya üzerinde ticari faaliyetlerde ya da ekonomik global etkilerde siz de mi böyle sürüyle oradan oraya savruluyorsunuz? Hayır, mutlaka sizin de ortaya koyabileceğiniz bir ürün, satabileceğiniz bir plan veya kendinize göre bir kaynak, bir gelir üretebileceğiniz bir şey var ve bunu yakalamanız, bunu bulmanız ve bunu keşfetmeniz gerekiyor. Çok sağlam bir içsel yolculuk bu Venüs Neptün ama hayal dışı değil. Yani daha gerçekçi, daha rasyonel, neyse o. Bir şeyi olması gerektiğini düşündüğünüz gibi değil, olduğu gibi görmek. Olduğu gibi gördüğünüz zaman da bu işe yaramaz, bu renksiz, bu, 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 bunu ben ne yapacağım, ben bununla hiçbir şey yapamıyorum değil. Oradaki şeyin içindeki mükemmeli keşfetmek, yani oradaki krizin içindeki fırsatı görmek, oradaki o renksizliğin içindeki rengi bulmak, belki renksizliğin içindeki e, gölgelendirmelerle kendinize yol bulmak. Çok metafor kullanarak anlattım ama tam olarak da gökyüzü böyle çok metafor kullandırıyor. Çünkü her şey balıkta baktığınız zaman. Yani balık içerisinde aslan olmaya çalışıyoruz, koç olmaya çalışıyoruz. E nasıl yapacağız bunu? Balığa giden de bir zaman dilimi var. Demek ki burada bizim görmediğimiz ara renkler, ara notalar, ara sesler, ara müzikler var. Bunları keşfetmemiz gerekiyor ve Güney düğüm Başak da işte burada şeytan ayrıntıda gizlidir planıyla bize baktırarak aslında bunları yapabileceğimizi söylüyor. Tabii çok bireysel konuşmak zorunda kaldım. Ee, yükselen aslan, kuzey düğüm koç, kişi çok kendine odaklı olacak. Bu dışarıdan arkadaşlar baktığınızda egoist ve narsist görünmeniz anlamına da geliyor ve haklılar. Yani öyle de bir taraf açığa çıkacak açıkçası bu güneş tutulmasıyla ve böyle insanlarla olan ilişkilerinizde de aynalanacaksınız. Yani hakikaten egoist, bencil, kendi kimliğine fazlasıyla saplanmış ve tabiri caizse şirk koşan, kendiyle şirk koşan, sistemle şirk koşan, sanki bütün hani dünyayı ben yarattım gibi böyle bir tanrı kral enerjiyle aslında savaşma durumları söz konusu ve merak etmeyin, buradaki enerji aslında bunları gör ve kendine doğru bir plan seç diyen bir enerji. Global anlamda baktığımızda ülkeler arasında tabii çok ciddi kaoslar, anlaşmazlıklar da e, ayyuka çıkacaktır. Çünkü her taraf ben diyor ve kendi haklılığında ya da kendi narsistliğinde ya da kendi taleplerinde ısrar ediyor. Fakat sistemsel olarak çok net bir şekilde de müdahale var. Bunu da görmezden gelemeyiz açıkçası. Mars'ın yirmi iki derece yengeçte olduğu, Venüs'le, kuzey düğümle, Satürn'le üçgen olduğu bir noktada teknik olarak ben hani iki kötü, yani ben demeyeyim de astroloji olarak söyleyelim. İki kötücülün kendi arasında üçgen açı yapması e, pek olumlu kabul edilmez. Yani işte düşmanlıkların açığa çıkması, e, hırsın insanları ele alması ve böylelikle işte daha kolay saldırganlık, daha kolay savaşçılıkları anlamına geliyor. Fakat hiç mi e, bu iki kötücül bir arada iyi şekilde çalışmaz? Hayır, çok da iyi çalışır. Tam da uluslararası arenada hazır İstanbul saatine göre Güneşli Ay dokuzuncu evdeyken, e, Satürn'le Mars dokuz on ikiden açı alıyorken bu aslında hayata dair global anlamda dünyayı iyileştirmek, dünyayı şifalandırmakla ilgili arabuluculuklar mı dersiniz, işte ticari girişimler mi dersiniz, yurt dışı seyahatler mi dersiniz, kültür alışverişi mi dersiniz, kültürel ve ekonomik yapılanma mı dersiniz, birçok şeye imza atmak mı dersiniz, hepsi gündemde. Çok yoğun bir Dış ilişkiler gündemimiz olacak arkadaşlar. Bunu hem ülke olarak yaşayacağız hem de global olarak dış ilişkilerin, dış ülkelerin e, alışları, verişleri, kendi aralarındaki ticari ve ekonomik faaliyetlerinin de global ekonomik konulara e, tesir edeceği bir zamandayız. Ülkelerin ekonomileri birbirlerini çok etkileyecektir. Özellikle deniz aşırı konular, denizlerle ilgili konular, gemiler, gemi kazaları veya işte kaçakçılık ve benzeri gibi bir takım durumlar, vergilerle ilgili konular ve bunlarla ilgili uluslararası gümrük mevzuatları, ticari anlaşmalar vesaire. Hakikaten çok güçlü bir takım gündemler ve fakat tabii ki güneş tutulması bir yeni ay, bir dolunay değil. Evet, bir yeni ay enerjisinde çalışıyor ama güneş tutulmaları biliyorsunuz önümüzdeki iki seneyi işin içerisine alır. Dolayısıyla iki senelik bir periyottan bahsediyorum. Bunlar biraz uzun süreli kalkınma planları ve programları için çok mükemmel. E, ve global anlamda da ekonomik yapılanmalarla ilgili bir şeyler yapılacaksa tam aslında bunları hani e, bir şeyler geçti kayboldu diye düşünmeyin. Yani evet bunlar yapılmalıydı, belki çok önceden yapılmalıydı diye de düşünebilirsiniz. Fakat Güney Düğüm Başak diyor ki zarardan kar etmek diye de bir şey vardır. Yani zararının zararda gitmesine artık izin veremezsiniz. Zarardan kar etmeye başlamanız lazım ve o zarardan kar etmeye başlamak için bugün geç değil aslında. Bugün doğru zaman. O yüzden yapmamız gereken ya da global olarak yapmamız gereken elimizi taşın altına koyup önce bireysel olarak sonra toplumsal olarak tabii ki yapılması gerekeni yapıp gerçekten e, kolektif plan için hareket etmek. Burada tabii kişisel eylemler ve kişisel fedakarlıklar da yapmak gerekebilir. Kendi hayatlarınızı çok iyi analiz etmenizi tavsiye ediyorum. Ve korkmayın. En temel söylemek istediğim şey, korkacak bir şey yok. Gökyüzünde e, güneş tutulmaları, e, ay tutulmaları her zaman radikal dönemeçleri anlatır. Trenin makas değiştirmesi gibi birdenbire böyle giderken tak diye bu tarafa dönebilirsiniz. Ve bilinmeyen şey her zaman korkutucu olacaktır. Gökyüzü o kadar bilinmiyor ki yani hani e, hiçbir şekilde fayda yok. Yani korkunun ecele faydası yok. Bu noktada korku psikolojisiyle değil de tam tersi, önümdeki işi yapayım, en güzel şekilde yapayım, gerisini Allah kerim noktasındaki bir teslimiyete aslında çıkmamız gerekiyor. O kadar e, aşina olduğum bir e, planı anlatmaya çalışıyorum ki size, yani hani balık başak hattında. Buradaki konu gerçekten ve kuzey düğümü, emin olun balık olan bir insan olarak söyleyeyim. Bütün işleriniz tıkır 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 yolunda gider. Yani buna kalben kanaat edip gerçekten buna inanıp samimi olarak sadece önünüze gelen işleri yaparsanız bile sistem götürür. Kuzey düğüm balığın Jüpiter enerjisini es geçmemek lazım. Her ne kadar Jüpiter ikizlerde zarardaymış gibi görünse de çok güzel bir evde, çok güzel yerleri yönetiyor ve çok güzel fırsatları da işin içerisine barındırıyor. Dolayısıyla bu kombinasyon bize aslında gelecekteki iki sene içerisinde bulunduğumuz yerden bambaşka bir yerde olabilecek bir şeyi gösteriyor bize. Aslında bir hedef gösteriyor. İşte güneş tutulmasını bu anlamda çok kıymetli buluyorum. Çok faydalı buluyorum. Keşke, hatta dedim ki ya keşke ben bunu yirmili yaşlarda falan yaşasaydım. Bu güneş tutulması mükemmeldi. Yani şimdi bambaşka yerdeydim ama benim için ileri yaşlarda, ama bunu genç yaşlarda yaşayacak olan arkadaşlara hakikaten sistemin çok yardım ettiğini, dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar çok güzel bir hayat inşa edebilme fırsatları sunduğunu, gelecek belirsizliklerine rağmen hayatın içerisinde çok güzel mutluluklarına gizli olduğunu söylemek isterim. Venüs Neptün ya. Yürekten istediğiniz her şey kalben olur. Yükselen aslan daha ne olsun. Ha bu şu demek değil yani hiç mi atraksiyon, sürekli atraksiyon, sürekli bir görünmez zelzele halindeyiz. Bunu illaki deprem olarak düşünmeyin ama görünmez zelzeleler içerisindeyiz. Bunların tabii ki hayat içerisinde kaçınılmaz olduğunu da unutmamak gerekiyor. Fakat sorunları teker teker ele alıp çok uzun vadeli değil kısa vadeli bir çözümsel olmayı düşünürsek her şey yolunda gidecek diye düşünüyorum. Çok umutluyum bu güneş tutulmasından. Eminim ki çok negatif şeyler duyacaksınız. Fakat emin olun asla öyle değil. Asla öyle değil. Daha Uranyen'e geçmedim bile. <laughs> Buraya kadar anlattığım sadece klasik bakış açısıydı. Uranyen bakış açısıyla baktığım zaman da arkadaşlar ben formülü, Uranyen'de bir ben enerjisi vardır çünkü o sadece haritadaki özel bir formülle görülür. Tam karşısında Vulkanus ve Plüto. Bu Vulkanus ve Plüto neye eşit biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela güneşteki manyetik patlamalara eşit veya işte tsunamilere eşit veya işte büyük volkanik depremlere eşit. Ve bunun karşısındaki benin yanında kim var dersiniz, tahmin edin. Abundance, yani bolluk, bereket, zenginlik, ün ve şöhret asteroidi var. Yani ve bu Plüto Vulkanus'la çıkıyor bizim karşımıza. Diyor ki sistem, senin eline muazzam bir atom bombası veriyorum. Bu atom bombasıyla kendini de patlatabilirsin. Fakat gerçekten bunu çok doğru bir planda kullanarak, işte gücü kontrol ederek aslında dünyada da patlatabilirsin. Ve bunun nihayetinde senin gerçekten hiç bilmediğin bir alanda bambaşka yaşam deneyimlerine kendini açtığın ve kendini de yeni yeteneklerinle keşfettiğin bir plan olacak. O da bu güneş tutulmasıyla olacak aslında baktığınızda. Güneş, Ay, Cupido bir arada olması ilişkilerin çok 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 önemli olduğunu söylüyor. Her türlü ilişkide lütfen Uranüs etkisinin olduğunu unutmayın. Bazı ilişkiler pat diye başlayabilir, bazı ilişkiler pat diye bitebilir. Hiçbir şey problem değil. Çünkü eğer bir şey bitiyorsa daha yeni ve daha güzel. Çünkü Kuzey düğüm Jüpiter'e gidiyoruz. Daha büyük bir şey geliyor. Bir şey başlıyorsa da o başlayan şey sizi korkutmasın. Acaba ben bunu yapabilir miyim? Bunun altından kalkabilir miyim? Kalkarsanız sistem önünüze çıkarttığına göre kesinlikle kalkacaksınız zaten. Yürüyün yani. Yürü ya kulum.
Yürü ya kulum e, tutulması. <laughs> Emin olun bunu bu şekilde yaşayacaksınız. Merkür'ün, Neptün'ün tabii ki Koç noktasında olması, işte bu kadar gezegenin balıkta olması, bu da tabii ki aynı zamanda fayton asteroidi de var. Ev, araba, gayrimenkul vesaire gibi konularda alım satım trafiğinin hızlanacağını, trafik kazalarına özellikle dikkat edilmesi gerektiğini söylüyor. Mars Zeus'la beraber olduğu zaman Zeus tabii ki patlamaları çok anlatır. Bu tarz dünya üzerinde farklı farklı bölgesel olaylar illaki olacaktır bu güneş tutulması çünkü. Güneşteki manyetik patlamalardan tutun savaşla ilgili konular veya terörist patlamalarına dair yangınlar vesaireler duyacaksınız. Fakat bunlar global alanda olacak olan etkiler daha çok. Çünkü bireysel etkileri çok fazla çalıştırıyor. Apollo'nun yanındaki zenginlik ve berekettir. Şans noktası var bu tutulmayla beraber. Doğru insanlar doğru fırsatlarla gelecek. Tek bir uyarım var arkadaşlar. Lütfen ve lütfen teknolojiyle çok sağlıklı bir ilişki kurun. Bu güneş tutulması bize şimdiye kadar teknolojiyi reddeden bir tarafınız var ise bu teknolojiyi kabul etmemiz gerektiğini ve bundan bunu yönet, yöneten tarafa geçerek sağlıklı bir ilişki kurmamız gerektiğini de gösteriyor. Ekipler, ekipmanlarınızı, cihazlarınızı, şunları bunları yenileyin. En basitten telefonunuzu bile yenileyebilirsiniz, bilgisayarınızı yenileyebilirsiniz. Bir takım şeylerde teknoloji veya yapay zekayı kendiniz için, kendi reklamınız veya kendinizi ortaya koymak için nasıl kullanacağınıza karar verin. Ee, sağlık sorunları olan kişiler için de e, ufak tefek operasyonlar söz konusu olabilir ama bu güneş tutulması öldürücü bir güneş tutulması değil, dönüştürücü bir güneş tutulması ve sistemle çok uyumlu çalışmayı da istiyor ve eminim ki bunu da yapabilecek potansiyele sahibiz ki zamanını yaşıyoruz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.